Merhaba beyler bayanlar. Resident Evil 7 Biohazard'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım, devam dedim ve başladım. Hadi bakayım. Evet. Akşam yemeğe baktı. Ethan kendini garip bir ailenin yemek masasında sandalyeye bağlı bir şekilde bulur. Birazdan şansla kurtulmayı başarır. Fakat hala tehlike geçmiş değildir. Evet, önceki videoda şey yapmıştım. Arka plana müzik koymuştum falan filan. Bu sefer koymayacağım. Daha gerici olsun falan filan diye. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Evet, en son buradan kurtulmuştuk falan filan. Arkaya müzik koymayacağım ama rushlama geleneğimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hadi bakalım. Urbex gezisi sırasında 3 kayıp. Eyalet yetkilileri. Ha, bu adamlar abi gelen gazeteciler var ya, hatta Andre falan filan vardı. Onlardan bahsediyor sanırım bu gazete. Bakalım bu neymiş? Deşifre edilmiş derinlik falan filan. Tamam, bu odada pek bir şey yok gibi. Tamam o zaman. Diğer odaları rushlayalım hemen hiç beklemeden. Tamam, burada bir şey yok. Şu nene de bir şey yok. O odaya en son gireceğim. Aç abi dolabı. Abi ne kadar iğrenç bir dolap ya. Bu ne lan? Ha, alamıyormuşum. Kapatılıyormuş sadece. Tam buralarda bir şey yok. Aç abi kapıyı. Buraya girmem doğru bir fikir miydi? Ha, burayı açacak bir şey bulacağız bu bölümde. O zaman hadi bakalım. Lan burada da bir şey yok. Oğlum buralar <laughs> bir şey yoksa niye koydunuz abi oraları, kafayı yiyeceğim. Tamam, dolabı açmaya gerek yok. Şu Baker'ların girdiği odaya giriyorum. Hazır mısınız? Çat. Hadi bakalım. Oğlum yavaş mı girseydim? Ne yapsaydım? Yok, burada da atacak bir şey yok. Allah Allah. Garaj. Garaja inmem kırılgan gerekiyor. Belli. Oğlum elimde hiçbir şey yok ki kıracak. Şu odalara karış. Ha, burası mutfak zaten değil mi? Aynen, tamam, buraya baştan girmeye gerek yok. Şimdi şuraya girsem öteki taraftan kilitlenmiş. Şşş, sakin. Görmüyor beni değil mi? Çömelsem. Oğlum ben... Oğlum geliyor lan. Allah belanı vermesin.
Slip out before dinner was done.
Lan kapat kapıyı, kapat. Beyler bakın dodge'layacağım. Oradan girecek. Aha. Kapat kapıyı. Hadi bakayım. Hadi şurayı da kapat. <laughs> Abi ne 3 IQ adamsın, kafayı yiyeceğim. <laughs> Koş lan koş. Lan bu kadar mı? Ananı avradını. Lan. Oğlum manyak mısın?
You're wasting your time.
La Allah, oy lan geliyor lan. Geliyor geliyor geliyor. Aç aç kapıyı geri kapat. Kapat kapat kapat. Koş koş koş. Oh, bana yol açtı lan adam. Eyvallah adamsın Baker. Oğlum arkana bakma, arkana bakma. Bu ne lan? Oğlum hiç bakamam şu an var ya. Bu ne? Buraya bir şey lazım. Okey. Tamam, o şeyi bulalım. Yer kalmadı.
Ethan. Oğlum seslenişe bak. Delirirsin. Bu ne? Bu deli kocası. Bu deli koca falan filan. 10 tane falan filan. Bura ne lazım? Oo, bu bölüm. Bu ne abi? Lan burada bir şey yok. Aha. Kabak anahtarı.
You can't hide from me, boy.
Benden saklanamazsın. Oğlum saklandım falan yok zaten. Hey. Şş, burada değilim. Ya malsın ya cidden.
Don't you go anywhere.
Arkamdan geliyor ya. Hop. Lan. Şşş, bırak beni, elini kolunu. <laughs> Nasıl dojladım? Hop. Salak adam.
You came to the wrong house, boy.
Aha. Lan oğlum tam açmıştım lan. Lan bir dur bir dur. Oğlum. Koş. Ne yapıyorsun lan? What? Abi oğlum Baker elimde kalacaksın sen var ya Baker. Oğlum bacak koptu harbi. Aldık bacağı. Oğlum şuraya gir, şuraya gir.
This makes you laugh.
Bacağını kullanmak için.
You can do it.
Ver abi. Oğlum böyle bir sahne var mıydı? Oğlum elim koptu, geri taktık. Bacağımı geri takamayacağız lan he? Dur dur dur. Dur Baker uzak dur benden. Oğlum cidden. Oğlum zemzem suyu mu? Bu ne lan? Gerçek mi bu?
What the fuck?
Dayı ben bir şuradan inersem.
Steady!
Aha açıldı lan. Allah belanı lan. Bir şey yapmıyorsun lan he. <laughs> Fake.
All right.
Hadi ben kaçar.
Have fun in there, boy. I'm gonna come back for you later.
Aşağıdaki evin daha. <laughs> Lan yürü git. Oğlum oyun niye kastı lan? Neyse. Şşş, sakin ol. Antika jeton. Burada ne boka yarayacaksa. Şey yok değil mi ya? Zemzem suyu yok değil mi? Yok gibi. Başlayamıyoruz. Oğlum bacağını nasıl taktık ya? Oğlum Ethan harbi sen fena adamsın ha. Çık abi. Abi buradan çıkacakmış gibi ama. Aha kayıt. Kaydet abi. Çok iyi. Tamam mis. Ana ev ana haritası. Ha. Tamam harita da aldık. Burada ne var? Aha kimyasal bitki. Birleştirme listesine geç. Ha. Tamam okey. Tamam anladım. Zemzem suyu yapabiliyoruz. Özel bonus. Yeni eşyalar eklendi. Savunma sikkesi, saldırı sikkesi, içgüdü sikkesi. Ne oluyor lan? Garajı açmak için bir şey yok mu buralarda ya?
Yok gibi. Ama aha telefon. Aç abi telefonu. Evet, sinyal yok. Doğal olarak. Abi şu evde sinyal olmasını beklemek de hata zaten. Ama bir umut be, bir umut. Çünkü bir şey yok gibi. Aha telefon çalıyor lan. Bu ne? Oğlum sinyal yok da hani.
You did good, Ethan.
İyi çıkardın size.
Zoe, right? What the fuck are these people?
Shut up and listen if you want to stay alive.
Ne oluyor lan?
You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall.
Tamam okey.
All right.
Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important.
Ha. O kolda nasıl takmışız abi, ele bak.
Hell of a girl.
Tamam abi. Gidiyoruz salona. Aç abi. İlk <laughs> bunun için miydi? Aha delireceğim. Şu odaya geri girsem. Lan nene gitmiş. Nene? O harbi gitmiş. Oğlum kullanacak hiçbir şey bulamadık ki. Burada bir şey var gibi. Tabanca mermisi. Tamam, tek sorun tabanca bulmak şimdi. Nereden ses geliyor lan? Bu tıkırtı ses nereden geliyor lan? Konuş.
Open up.
Ne? Ne oluyor lan? Kurtar beni lütfen.
Hey, you gotta help me.
Lütfen kurtar beni.
Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property?
Hayır değil oğlum.
What? Me? No. No.
Kaldım burada.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand. I gotta get out of here.
Now, calm down.
Oğlum kurtarsana, ne bekliyorsun?
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Look, like I said, we've had several missing persons calls.
Oğlum tamam, biz de kaybolduk, buldun işte bizi. Kurtar beni.
And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
Abi.
All right. I'll tell you whatever you want.
All right. Now that's more like it.
Garajı bulamadım.
Now, meet me in the garage.
Tamam okey.
We'll talk.
Da garaja nasıl atacağım abi?
Hey, wait. You gotta give me your gun.
<laughs> You must have lost your mind.
Look, officer.
Deputy.
Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life?
<laughs> Oğlum harbiden ver şu silahı bak, deli etme beni.
A fucking pocket knife?
Here. Take it. That's all you're gonna get.
Neyse iş görür herhalde de.
Now go. Garage. Now.
İyi hadi bakalım.
What am I gonna do with a knife?
Şunu şey yapalım abi. Ha, tabanca mermisi. Tamam yürü abi, yürü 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 yürü. Şunu tamam kes abi şunları. Çok iyi. Bas abi düğmeye. Çat. Oh fena. Hadi bakayım. O burada kurtulursak çok kolay olur lan.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now, first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
Now, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Hadi.
Try me.
Oğlum.
Hey, put that door back up. Put that door back up.
Wait!
What are you doing?
Wait!
Oğlum inan bana işte be. İnan be. Al al silahı al çabuk. Sıçtık beyler.
Fuck it! I'm gonna kill everyone.
Oğlum uzak dur benden. Çat. Oğlum HS'yi bir sıkmışım. Oğlum geliyor lan. Allah belanı vermesin. Arabayı açamıyoruz. Çalıştır. Anahtar Allah belanı vermesin. Boşuna girdik. Dayı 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 dayı. Lan yürü git. Hasar değmiyor. Hop. Oğlum HS'yi bir sıkmışım. Allah belanı vermesin. Lan yürü git. Oğlum bu adam. Ha, Space'le korunuluyormuş. Okey okey okey. Ben bilmiyordum abi. Şurada bir şey var ama. Araba anahtarı bulduk. Tamam bekle, bineceğim şimdi. Oğlum dodge'lama dodge'lama.
I'm gonna gut you like a fish.
Oğlum adam hard dodge'luyor ya. Hop. Ya Allah belanı vermesin senin. Oğlum imkansız gibi bir şey abi seni yenmem şu an. Geberdik mi cidden? Gebermişiz harbi. Çok iyi. Anahtarı alalım şuradan. Aldık. Oğlum manyak mısın sen? Oğlum arabaya zarar verme, kafanı uçarım. Hop. Hop.
I got the gift running all through me.
Tamam dayı ben. Bak beni sıksan yakalayamazsın artık.
All through me.
Hop. Tamam beyler ben çözdüm bu işi. Araba patlamasın da. Oğlum harbi hasar yemiyor. Allah belanı vermesin. Allah belanı. <laughs> Oh. Koş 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 koş. Tamam beyler ben bunu böyle oyuncak ederim.
I told you, don't you fuck with me.
Allah belanı ya elimin ayarını. Çat. Oğlum bir mermi kaldı. Ölür müsün?
Mermim kalmadı. Beyler. Ay. Bin abi çabuk bin şuna.
What's the matter, son? You out of ammo?
Oğlum kullan çabuk şunu kullan. Aha. Oh. Oh abi es şöyle şunu. Çat. Aha tamam. Beyler ben öğrendim bu işi. Oh. Neredesin lan, göremiyorum. Geberdim mi? Oğlum araba patlayacak lan. Dayı yerde mi kaldın? Yerde kaldı herhalde. Gözükmüyor ama. Allah lan!
Ah, shit!
Ne yapıyorsun oğlum? Lan çabuk in. Sürmeyi nereden? Annen öğretti. İnin çabuk in.
Fuck!
Oy. Dayı ben ineyim şurada.
Let's finish this, you and I.
Oh, yeah! I'm gonna take you for a ride.
No, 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 no!
Yeter atla. Hop iyi lan, bir şey yok. Kafamıza gir sana. Salak adam öldü herhalde. Tamam dayı ben ineyim abi şu kenarda. Tipe bak. Salak var ya harbi 3 IQ'sun. Neyse ben ineyim şurada. Sana daha fazla bakmak istemiyorum. Ya dayı var ya sana da çok üzüldüm ha. Sen öldün mü lan? Harbi ölmüş. Allah be oğlum yanıyor lan. Lan! Ne yapmam gerekiyor? Alo chat. Oğlum kaçacak. Oğlum sen ciddi misin?
Oh, boy! Now look what you've done, motherfucker!
Ne oluyor oğlum? Mermi yok bir şey yok. Ben sana ne yapabilirim ki? Oğlum ateş topu. Allah belanı vermesin senin ya. Oğlum şu X-Men'de yanan adam var ya ona döndü harbiden diyorum. Oğlum gebermişsindir artık herhalde. Sal beni cidden. Oğlum ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım? Burası geri açılmıyor. Burada bir şeyler var mı? İlk yardım eyvallah abi. Oğlum buradan. Aha merdiven açılmış okey. Rushla abi rushla rushla. Çıkabilir miyim? Ha. Ay ananı avradını geber artık.
Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful.
Dayı şey yok ya, mermi yok biliyor musun? Ne? Oğlum mermi yok lan. Adam mermi de yaratıyor. Yürü abi yürü yürü çabuk çabuk kaç şuradan. Kafayı yersin var ya. Orada ne var? Av tüfeği mermisi. Oy. Bu neymiş? Ha, buradan mı geç? İçeri geri mi giriyor cidden ya? Bu neymiş?
Bu ne lan? Öküz heykelciliği. Ha bunu şey salona girerken kullanacağız sanırım. Tamam şöyle atlayalım o zaman. Mermi yok ya. 2-3 mermi bulsak. Çok iyi olacak. Öyle ya. Bu nasıl kapı ya? Oğlum böyle bir evde böyle bir kapı niye var? Git kapıyı. Evet hadi bakayım. Geldik. Bu nasıl çalışıyor? Mermi falan var. Aha aha tüfek. Al abi. Aldık abi. <laughs> Geri mi koyacağım? Allah Allah. Oğlum ben nasıl alacağım tüfeği o zaman? Tüfek yerine koyacak bir şey bulmalıyız o zaman. Burada yapacak bir şey yok. Bu neymiş? Beni vur, beni vur. Dayı vurayım. Yeter ki sen iste. Oğlum umarım yanlış bir şey yapmamışızdır. Yere telefon çalıyor. Zoe ne var lan?
Did my daddy give you a hard time?
O senin baban mıydı lan?
That's your father?
Eskiden öyleydi.
He used to be.
I'm sorry, but he's dead now.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Okay.
Abi şu camı mamı kır atla direkt dışarı ya.
I'll be in touch.
Cidden bak bu kadar zor olmamalı. Aç kapıyı. Ha buraya da koyacak bir şey lazım. Oo adamı uğraştırıyorsunuz abi. Buraya da koyacak bir şey lazım. Saat sarkacı. Burada ne lazım? Burada mı koyacak bir şey lazım? Aa ciddi misin sen? Her yere bir şey koyacağız. Neyse üste çıkalım. Saat sarkacını o babaannenin mutfaktaki olduğu odaya bir yere koymamız lazım sanırım ya. Lan babaanne buraya gelmiş. Nene sana sıkamıyor mu? Harbi sıkamıyorum. Neyse ben dolaşayım bir şuraları ya. Buralar neler varmış. Oy, valla bunu kafaya tak diyecektim de takma diyorum. Evet bazı sesler geliyor ama biz rushlamaya devam ediyoruz çünkü manyağız biz. Aç abi şurayı. Bura ne lan? Aha kaset kaset kaset. Mia. Aa, ne? Mia isimli kaset mi? İzle abi direkt izle.
Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened.
Oğlum yaşıyor mu lan?
There's so much that you need to know.
<laughs> Ha.
There you are! You gave us quite a scare, young lady.
Ha, Mia Baker'ın evinden kaçmış abi. Hatta şu anda Mia olarak oynuyoruz.
Can't let her catch me again.
Hadi bakalım. Bir dakika. Koş abi koş. Oğlum bu ortam nasıl bir ortam ya? Ne yaptınız abi? Aç kapıyı. Buradan gitmem gerekiyor sanırım. Allah'tan burada değilmiş, kapı kapandı. Raşla abi, raşla raşla.
Over here.
Bu tarafa anne. Ne? Sen kimsin lan? Oğlum ışık mışık sönüyor ya. Mia raşla lütfen Mia. Buradan mı buradan mı?
I am sick and tired over being sick and tired of your bullshit.
Kilitli, tamam buradan. Allah belanı, tam buradanmış.
I need to hide.
Abi?
I need to hide.
Anasını ne yapayım oğlum ben? Kapalı ki her yer.
You've been a bad...
Bak giriyoruz.
I am sick and tired.
Açıl, buradan karı gelecek zaten.
Sick and tired.
O karı geldi. Ananı Nice try. Neyse bekleyin, halledeceğim burayı.
I am sick and tired over being sick and tired of your bullshit.
Kilitli. O geliyor. Burada kilitli.
I need to hide. I need to hide.
Saklanmalıyım. Tamam kal abi burada.
Why are you putting me through this? What have I done to deserve this except open my home and feed you?
Evet, beni görmüyorsa buradan cidden 3 IQ kadın. Yok orada, hala orada.
I don't understand you at all.
Lan bu ne?
This is a gift.
Gitti sanırım. Tamam okey, rushla. Ulan Mia diyormuş zaten saklamam gerek diye. Neyse. Aha.
This
Alamıyor muyum? Yok, alamıyoruz.
house has seen more than you can imagine. And it knows.
Aha. Sıçtık beyler.
Just don't understand? Or is it that you just don't care?
Oğlum bura mı saklanmam gerekiyordu? Bu karı bura gelmesin. Şşş. Görmüyor görmüyor. Oğlum geliyor lan.
I know you and Zoe are plotting.
Sen ve Zoe'nin dolap çevirdiğinizi biliyorum.
I know you were scheming.
Biliyorum. Ha o küçük kız Zoe mi?
Think I don't know what you want to do with that boy, Ethan?
Ablacım ben bir geçsem ya. Hadi git hadi. Oğlum. Şşş. Oğlum harbi saklanmaya devam edelim. Bir sesler duydu bu.
No, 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 don't come over here.
Bura gelme. Oğlum gidecek yer yok. Ana.
Lan git artık. Ha, gidiyor mu? Abi sen gidene kadar var ya. Aradan da görmez herhalde ya. Şu nasıl tutuyor var ya, altımıza sıçtırtmaya çalışıyor bizi tabii ama biz korkmayız böyle şeylerden. Yürü git artık.
I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left.
Ya dayı bir boş yapma ya, yürü git.
No. We open our home.
Oğlum ben mi aç dedim.
We open our heart.
Salağa bak, kendi kendine triplere giriyor.
And what do you do?
Boş yapma lan. Tamam, alabiliriz şimdi sanırım. Aha, bu neymiş? Ha, şu şekil. Oğlum bunu yapması da çok zor ki ya. Ha tamam. F'e basmam gerekiyormuş. Ne bileyim lan ben. Oğlum kapı açıldı lan. Bismillah. Nerede? Ha şurada. Geç abi. Mia. Easy boy. Bak şu aralardan bir şey fışkıracak gibi abi. Klasik çünkü. Fışkırır mı? Hadi Mia be. Oğlum yolda ne uzunmuş. Geç geç geç. Tamam okey, save aldı, sıçtık. Seni seviyor, bir aile olmamızı istiyor.
She loves you. She wants us to be a family, goddammit.
Lanet olası falan filan. Saklanıyoruz mu gene?
You! You! All you have to do is accept her fucking gift!
Ne hediyesi oğlum? Ya ben saklanmak istemiyorum artık, kafana uçmak istiyorum ben. Aha.
We love you! Why can't you see that? Embrace us!
Ablacığım ben şuradan yürüyüp gitsem ne olur acaba?
There are known unknowns here, and you are not paying fucking attention!
İyi lan, görmedi. Şöyle yavaş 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 yavaş.
No, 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 no! You don't fucking try to take your share of the blame!
Ya ne kabahati, benim bir kabahatim yok.
There's no way out of there, Missy!
Oğlum konuşma şekline bak ya, delirirsin. Bu şey bir şeyin parçasıymış gibi gözüküyor. Al abi o zaman. Ne? Kaldık. Işıklar gitti.
Where do you think you're going?
Ne oluyor lan? Helal lan ya.
Ethan, Ethan, please.
Oğlum bu ne? Lan ne yapmış kadın? Ulan var ya elime bir geçirirsem geberteceğim seni ha. Harbi var ya. Karı abicim bittin sen.
What did they do to you, Mia?
Abi o karıyı bir yakalarsam var ya. Var ya şöyle kellesini koparacağım. Bu ne lan? Mavi köpek başı. Ha okey. Ha bundan 3 tane bulmam gerekiyordu sanırım ya. 3 başlı mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam. Raporların fırtınanın yaklaştığını söylüyor. En son birkaç yıl önce olan sorunların çoğunu düzelttim. Sanırım pencerelerin sağlamasının ve çatıcı destek vermenin zamanı geldi. Belki Lucas bana yardım eder. Şu su en sonunda çekildi. Evi yan ve eski kötü bir şekilde hasar aldı. Lucas koydaki hapı yutmuş olan devasa gemi için endişeleniyor. Eğer doğruysa kiliseye rapor etsem iyi olacak. Yarın bir bakacağım. Burada ne var? Burada köpek. Oğlum yok oldu lan. Şok başlığı. Woo! Aç abi. Ha dışarı mı çıkıyoruz burada? Kır abi. O kadar kırdık ha tabanca mermisi. Kullanacak eşya seçin. Şey yok mu? Maymuncuk yok mu? Yok ya. Açamıyorum ya. Maymuncuk yok gibi. Okey abi. Yeterli alanımız yok. Harbi ya ben şundan birini kullansam mı? Bu ne? Eşyaları birleştiriyor. Tamam abi bir şey yapalım.
Your manners, my friend,
Eşya birleştirelim.
damn it.
Tamam okey aldık. Abi konuşma sesi falan duyuyoruz ama. Burası açılıyormuş. Oyunu kaydetti lan hatta. What? Tabanca mermisi. Oh yaşadık. Bu ne lan? İğrenç. Burada bir şeyler var mı? Burada da bir şeyler yok. Burada bir şeyler. Aha antik hocası. O bunlar ne işe yarıyor ki? Vallahi hiç bilmiyorum. Çıkarken de kaydetti abi. Ne çok korkunçsun harbiden diyorum ya. Bu ne lan? Ha pardon pardon. Burada oda var değil mi? Tamam burada da oda. Aa abi buraları açmak için bir şey lazım ama ya. Biz hiçbir şey bulmamışız ki. Evelyn 2 Mayıs 2014. Evelyn telefonda konuştuğumuz kişi mi diyeceğim de o şey de Zoe'ydi ya. Aynen Zoe'ydi pardon. Şeyi de koyacağım. Saat sarkacını da koyacağım. Koy abi. Ondan sonra videoyu bitiririm büyük ihtimal. Ver abi bir şey. Ha tamam. Tamam bak buraya geldiğimiz iyi oldu mesela. Bir köpek başı daha bulduk. Neyse beyler burada da bir save alalım. Sonra videoyu bitirelim. Daha fazla Resident Evil videosu istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi, yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.